Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde satrançta saldırı kavramını öğreneceğiz. Önceki derslerimizde tüm taşların hareketlerini ve nasıl rakip taşları alabildiklerini incelemiştik. Şimdi saldırı nedir? Bunu inceleyeceğiz örnekler üzerinde. Kısaca özetlemem gerekirse saldırı bir taşı ya da bir kareyi ele geçirme çabasıdır arkadaşlar. Evet, bir taşı ya da bir kareyi ele geçirme çabasıdır. Örnekler üzerinde bunu daha hızlı ve net bir şekilde anlayacaksınız. Bakın karşınızda bir beyaz kale, bir de siyahların fili durmakta. Size desem ki beyazlar kalesini hangi kareye götürürse siyahların B altıda duran bu filini almayı amaçlar. Biliyorsunuz satrançta bir hamle beyaz, bir hamle siyah yapıyor. Dolayısıyla önce saldırımızı başlatacağız. Yani bir taşı almayı amaçlayacağız. Sıra tekrar bize geçerse rakip taşı alabileceğiz. O halde kale sizce hangi kareye giderse B altıdaki file saldırır. Hedefimiz B altıdaki file saldırmak. Kalenin dikey yönü ve yatay yönüne baktığımızda fili görebileceği, file saldırabileceği, fili almayı başarabileceği iki kare var. Bunlardan birisi H altı karesi, diğeri ise B bir karesi. Bu ne demek oluyor? Kaleyi ben eğer H altı karesine götürüp bırakırsam, bakın bir sonraki hamlemde B, siyahların B altıdaki filini almayı amaçlıyorum. İşte biz bu duruma satrançta saldırı diyoruz. Yani kale file saldırıyor arkadaşlar. Tabii ki sıra siyahlarda ve siyahlar bu saldırıya karşı e, bir cevap verecek. Belki de gör, görmeyecek, hata yapacak. E, bu fırsatı beyazlara verecek. Ama biz sadece bu dersimizde bu saldırıların nasıl oluştuğunu, hangi taşların hangi şekillerle, hangi hamlelerle saldırı yapabildiğini inceleyeceğiz. Geri getiriyorum kaleyi. Şimdi kaleyi bu sefer de B bire götürüp bırakıyorum. Ve bakın yine B altıdaki file saldırıyor beyaz kale. Bir sonraki hamlede eğer siyahlar bu saldırıya çözüm üretmezse, cevap vermezse, karşılık vermezse beyazlar kalesi ile fili alarak kazançlı konuma geçer. Peki kalenin saldırısı böyle. Filin saldırısına bir örnek verelim. Bakalım karşınızda beyazların bir fili, siyahların atı var. Size soruyorum, beyazların fili hangi kareye giderse E altıdaki ata saldırır. İki tane yol var. Bence hızlıca görmüşsünüzdür. Filin tüm çapraz yönlerini şu şekilde yeşil renkle işaretlersem hangi karede kareye giderse siyahların E altıdaki atını görür. Evet, doğru bildiniz. Birinci kare G dört, diğer kare ise C dört. Fil eğer G dört karesine gelirse işte ata saldırır. Geri getiriyorum fili. Aynı şekilde fil C dört karesine gelirse de yine benzer şekilde ata saldırı düzenler. Filin de saldırısı böyle. Peki farklı örnekler üzerinde konuşalım. Bu sefer beyazlar veziri ile rakibin yani siyahların kalesine saldırsın. Şimdi vezir ile saldırı olanağınız daha fazla olacaktır. Çünkü vezir her yöne hareket edebilen bir taş. Çok güçlü bir taş. Fakat saldırı gerçekleştirirken vezirle şu hataya düşmemeniz gerek. Önce vezirin tüm yönlerini işaretleyelim. Önce dikey ve yatay yönlerini, sonra da çapraz yönlerini işaretliyorum. Bakın vezir bu yönlerde istediği kare sayısı kadar hareket edebilir. Peki hangi kareye gittiğinde siyahların H sekiz noktasındaki H sekiz karesindeki kalesine saldırır? Bakın D sekize giderse H sekiz kalesine saldırır. H beşe giderse saldırır. H bire giderse saldırır. Bakın D dörde giderse çapraz yönden saldırır. Bir de uzakta bir kare var. Bakın A bir karesine giderse yine kaleye saldırabilir. Gördüğünüz gibi vezirin çok daha fazla seçeneği oldu. Fakat bu seçeneklerden bazıları hatalı. Mesela D sekiz karesi. Eğer be- beyazlar vezirini D sekiz kalesine getirerek D sekiz karesine getirerek kaleye saldırı gerçekleştirirse siyahlar basitçe kalesiyle gider bu veziri alır. Gördünüz mü? Çünkü bir hamle beyaz, bir hamle siyah yapıyor. Dolayısıyla vezirin e, kalenin onu alabileceği dikeyden veya yataydan ona yaklaşmamalı. Saldırı gerçekleştirirken dikeyleri ve yatayları kullanmamalı. Bakın yataydan gelirse kale onu alır. Geri çektim. Bu sefer bakın H beş karesine geldim. Bakın yine kalenin alabileceği bir noktaya gelmiş oldum. Kontrol ettiği bir noktaya geldim. Evet, beyazlar veziriyle kaleye saldırıyor ama siyahlarda sıra ve siyahlar kalesiyle veziri alabilir. Bu saldırı başarısız olur, yanlış olur beyazlar için. Yine aynı şekilde beyazlar veziri ile H bir karesine gelir. Kaleye saldırı gerçekleştirirse e, sıra siyahlara geçeceği için siyahlar kalesiyle veziri alır ve kazançlı çıkar. Dolayısıyla kale düz giden bir taş olduğu için ona vezirimizle Saldırırken çapraz yönü tercih etmemiz gerek. Bu da bize zaten D dört ve A bir karelerini işaret ediyor. Eğer D dört karesinden kaleye saldırırsak kale bize bir tehlike yaratamaz. Kale bu saldırıya cevap vermek zorunda, kaçmak zorunda, koruma altına almak zorunda. Farklı yöntemler var. Bunları bir sonraki dersimizde çalışacağız. Ama vezir kaleye doğru bir noktadan, doğru bir kareden saldırmış oldu. Geri çektim. Benzer şekilde vezir A bir noktasına da gelerek çaprazdan kaleye saldırabilirdi. Gördüğünüz gibi vezirin daha çok saldırı seçeneği oluyor. Fakat e, dikkat edilmesi gerekiyor. Bazıları rakip taşın alabileceği yönde oluyor. Onlara dikkat. Şimdi e, at ile, bakın beyazların atı ile siyahların vezirine nasıl saldırırız? Bunu bulmaya çalışın. At hangi kareye? Burada aslında iki tane cevap var. O yüzden hangi karelere zıplarsa e, vezire saldırır. Sorun bu. Atın hemen zıp zıp noktalarına bakacağız. Bakın iki düz bir yan burası var. iki düz bir yan burası var. iki düz bir yan burası var. Bu üç kareye gidebilir at. Ama bunlardan bakın iki tanesi doğru cevap. Çünkü bu iki kareye zıplarsa veziri görüyor. Hemen uygulayalım. At iki kare düz bir kare yan gitti. C üç karesine yerleşti. Ve bakın iki kare düz bir kare yan şeklinde vezire saldırı gerçekleştirdi. Geri geliyorum. At yine iki kare düz bir kare yan şeklinde D iki karesine hareket ettiğinde bakın yine iki düz bir yan şeklinde hedef noktası vezir olacak şekilde saldırı gerçekleştiriyor. Peki piyon ve şah, şahın da nasıl saldırabildiğini inceleyelim. Bakın beyazların bir piyonu, siyahların kalesi var. Piyon hangi hamleyi yaparsa siyahların kalesine saldırır. Bunu bulmanız için ee, bence çok zorlanmayacaksınız. Piyon biliyorsunuz başlangıç karesindeyken iki kare birden ilerleme hakkına sahipti. Bunu gördünüz. Beyazlar iki kare ilerleyerek rakibin kalesine saldırı gerçekleştirir. Biliyorsunuz piyonlar hareket ettiği yönde değil, farklı bir yönde taş alabiliyordu. Bu yüzden piyonların saldırı noktaları da taş alabildiği o çapraz noktalardır. Yani piyon ya işte ileri sağ çapraz ya da ileri sol çaprazdaki taşa saldırı gerçekleştirebilir. Piyonun saldırısı da böyle. Peki şahın saldırısı nasıl? Hatırlarsanız şahlarla ilgili çok özel bir durum vardı. Şahlar rakip taşların kontrol ettiği karelere gidemezdi. Bu yüzden bu soruya dikkatli yaklaşmanızı istiyorum. Beyazlar şahı ile hangi kareye giderse file saldırır. Sanki iki cevap varmış gibi gözüküyor. Fakat bir tanesi kurallara aykırı, kural dışı bir hamle. Çünkü filin kontrol ettiği bir kareye e, şah adımını atamaz. E, doğru cevap neresi? Bakalım.
File yakınlaşabileceği hamleler D beş karesi ve D dört karesi, fakat D dört karesi olmaz. Neden olmazdı? Rakip taşın kontrol ettiği kareye şah adım atamaz, ilerleyemez. Bu kurallara aykırı bir hamle oluyordu. Kural dışı hamle oluyordu. Eğer şah buraya oynasaydı bunu geri alacaktık. Kurallara uygun bir hamle isteyecektik. Bu yüzden beyazlar dikkatli bir hamleyle D beş karesine gelirse siyahların, pardon, <clears throat> siyahların filine saldırır. Gördüğünüz gibi tüm taşlar aslında saldırı hamlesini gerçekleştirebiliyor. Minik piyon da gerçekleştirebiliyor. E, dikkatli hamleler yapmamız gereken şah da saldırı gerçekleştirebiliyor. Bu örneğe kadar gördüğünüz tüm örneklerdeki saldırı şekli direkt saldırıydı arkadaşlar. Satrançta üç türlü saldırı vardır. üç türlü e, saldırı şekli vardır. Bu gördükleriniz direkt saldırı. Bir de açarak saldırı kavramı var. Buna bakalım. Açarak saldırı e, yapabilen üç taş var. Bunlardan birincisi kale, diğeri fil ve üçüncüsü de vezirdir. Yani kale, fil ve vezir e, bu göstereceğim açarak saldırı hamlesini yapabilir. Bunun nedeni ne diye sorarsanız dikkatinizi şu noktaya çekmek istiyorum. Kale, fil ve vezirin kontrol ettiği kareler hep peş peşe. Bakın kale düz yönde, dikey yönde, yatay yönde peş peşe e, kareler kontrol ediyor. Fil de çapraz boyunca peş peşe kareler gözetliyor. Vezir de zaten aynı şekilde. Bu da onlara şu fırsatı veriyor arkadaşlar. Bakın. E bir kare, karesinde duran kaleye bakalım. Yatay boyunca etkisini gösteriyorum. Dikey boyunca da etkisini gösteriyorum ama önünde at olduğu için etkisini burada kısıtlamıyorum. Devam ettiriyorum. E, kale kalkıp da atın üzerinden atlayamaz. Fakat potansiyel bir etkisi vardır. Atın arkasındaki karelere e, gizliden gizliye bir etkisi vardır. Zaten bu saldırıda da onu göreceksiniz. Bakın kale aslında E sekiz karesinde duran fili görüyor diyebiliriz. Sadece arada bir örtü taşı var. Bu örtü taşını kaldırırsak kale file saldırı gerçekleştirmiş olacak. Bakın ilginç bir şekil, ilginç bir yöntem. Aradaki örtü taşını yani atı herhangi bir noktaya oynatıyorum. İki kare düz bir kare yan ve atı açtığımda kale hazır bir şekilde file saldırı gerçekleştirmiş oluyor. Bunun adı açarak saldırı. Zaten adı üzerinde bakın niye açıyorum? Örtü taşını açarak saldırı gerçekleştiriyorum.
Bunu yapabilen üç taş var. Kale, fil, vezir. Kaleyi gördük. Hemen file geçelim. Bakın fil. Hemen çaprazlarını çiziyorum. Bakın tüm çaprazlarını çiziyorum. Ve kalede olduğu gibi çaprazını bu şekilde bir taş gördüm diye kısıtlamıyorum. Potansiyel gücünü görebilmek için sonuna kadar götürüyorum tatlının. Fil tabii ki piyonun üzerinden atlayabilen, taşların üzerinden atlayabilen bir karakter değil. Ama dediğim gibi potansiyel bir etkisi var. Bunu görebilmeniz lazım. E, çünkü fil bakın kaleyi aslında görüyor diyebiliriz. Aradaki örtüyü kaldırmamız yeterli olacak. Bakın örtü taşı olan piyonu ilerletiyorum ve ilerlettiğim anda fil kaleye saldırıyor. İşte güzel bir açarak saldırı hamlesi. Tekrar gösteriyorum. Piyonu filin yolundan çekerek, filin önünü açarak kaleye saldırı gerçekleştiriyorum. Harika bir örnek. Bir de vezirle gösterelim. Bakın vezirin tüm yönlerini hızlıca dikeyde, e, çaprazda ve yatayda işaretlerken bakın fili atlayamaz ama aslında buraya kadar gelebilir kurallara uygun olarak, ama potansiyel etkisi olarak sonuna kadar çekeceksiniz. Bunu e, önemsiyorum çünkü ilerleyen dersler için bu görüş e, bize gerekli olacak arkadaşlar. Taşların üzerinden atlayabilen tek taş attır ama e, özellikle vezir, kale ve filin bu etkisini, bu potansiyel etkisini e, sonuna kadar, tatlının sonuna kadar çizeceğiz. Aradaki örtü taşını kaldırmamız gerektiğini görebileceğiz, keşfedebileceğiz. Bakın vezir ata aslında e, bakıyor, atı görebiliyor. Aradaki örtü taşını kaldırırsak vezir ata saldıracak. Fili herhangi bir noktaya kaldırıyorum. Fark etmez, buraya getireyim. Fili açtığımda vezir ata saldırı düzenlemiş oluyor. Vezirin filin bu hareketi ile açarak saldırı gerçekleştirmiş olduk. Üçüncü bir saldırı şekli daha var. Biz ne öğrendik şimdi? Direkt saldırı. İşte kaleye geldik, ata saldırdık. Fili geldik, işte kaleye saldırdık gibi. İkinci öğrendiğimiz ise açarak saldırı ki bunu sadece kale, fil, vezir yapıyor. Çünkü sadece bu üç taş peş peşe kareler gözetleyebiliyor. Üçüncü olarak da çifte saldırıyı öğreneceğiz. Yine bu çifte saldırıyı sadece kale, fil ve vezirle yapabiliriz. Hemen kale ile başlayalım. Bakın kalenin hemen yataylarını ve dikeydeki potansiyel gücünü çizdim. Bir baktım fili görüyorum. Aradaki örtü taşını kaldırırsam file saldıracağım. Ama bu sefer atı rastgele bir yere kaldırmayalım. Rastgele bir yere açmayalım. Atı öyle bir kareye götürelim ki at da saldırsın. Bakın çok enteresan. Örtü taşını kaldırırken örtü taşıyla da saldırı amaçladık. O da şöyle oluyor bakın. At F beş karesine ya da iki kare düz bir kare yan D beş karesine giderek file saldırır. Götürelim. Atı bir, iki yan götürdüm. F beş karesine bıraktım. Hem at bakın saldırıyor. Hem at saldırıyor hem de kale saldırıyor. İşte aynı anda iki taşımız ile saldırı gerçekleştirdik. Bunun adı da çifte saldırı. İlginç bir örnek. Bakın atı D beş karesine götürseydim aynı şey olacaktı. Hem at hem de kale saldıracaktı. Hem örtü taşı hem de arkasındaki e, taş saldırı gerçekleştirdi. Bunu bir de fille yapalım. Bakın filin çaprazlarını çiziyorum ve çizerken sona kadar götürüyorum. Çünkü buraya potansiyel bir etkisi var. Aa, bir baktım H sekizdeki kaleyi görüyorum. Aradaki örtü taşını kaldıracağım ama e, kaldırırken atımla da saldırabilir miyim diye bakıyorum ve atımı bakın iki düz bir yan şeklinde G altı karesine ya da iki düz bir yan şeklinde F yedi karesine götürürsem at ile de kaleye saldırabileceğimi görüyorum. Atı götürüyorum G altı karesine. At saldırıyor ve örtü taşını kaldırdığım için fil de saldırıyor. Atı diğer taraftan da getirelim. At F yedi karesine zıplasaydı da saldırıyordu. Bakın ve örtü taşı kalktığı için arkadaki fil de kaleye saldırıyor. Çifte saldırı gerçekleştiriyor. Son olarak vezirle de bir örneğimiz var. Vezirin tüm yönlerini işaretliyorum. Bakın yatayda giderken bakın iki taşı birden geçtim. Bakın iki taşı birden geçtim. Çünkü potansiyel gücü var ve atı gördüğünü fark ettim. Örtü taşını kaldırırsam vezir ata saldıracak. Ama örtü taşını kaldırırken onunla da saldırı gerçekleştirmek istiyorum. Ve diyorum ki filimi C beş karesine koyarsam hem fil saldırır hem de vezir saldırır. İşte aradığım hamle çifte saldırı olur. Ya da benzer şekilde fili C üç karesine kaldırırsam hem fil saldırır hem de vezir saldırır. Çifte saldırı gerçekleşmiş olur. üç saldırı yöntemi inceledik. Birincisi direkt saldırı. İkincisi açarak saldırı. Üçüncüsü çifte saldırı. Direkt saldırıyı tüm taşlar yapabildi. Kale, fil, vezir, piyon, at, şah. Tüm taşlar yapabildi. Tüm taşlar direkt saldırabilir. Çifte saldırı ve açarak saldırı hamlelerini ise kale, fil ve vezirle yapabiliyoruz. Örtü taşını kaldırarak bu saldırıyı gerçekleştirebiliyoruz. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.